Tebrik ediyoruz efendim Dünya Kadınlar Günü.
Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin'in ev sahipliğindeki kahvaltıya Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer, şehit anne ve eşleri, Alanya Kadın Hakları Derneği yöneticileri, Alanya Gazeteciler Cemiyeti kadın üyeleri, Alanya Yabancılar Meclisi'nin kadın üyeleri katıldı. Başkan Şahin kahvaltı etkinliğinden sonra kadınlara karanfil dağıttı. ATSO Başkanı Mehmet Şahin başkanlığının ilk döneminde Banu Okan Kavukçu'nun ATSO tarihinde ilk defa yönetime giren kadın olduğunu ve yeni dönemde de başkan yardımcılığına Fatma Taşpınar'ı getirdiğini hatırlatarak biz kadınların toplumun her katmanında eşit hak ve özgürlükler içerisinde görev yapması için gayret ediyoruz diye konuştu.
Kadının ilerlemesi sosyal adaletin bir şartı olmakla birlikte onların sorunları sadece bir kadın sorunu değil, tüm toplumun sorunudur. Demokratik ileri bir toplum için kadınların güçlendirilmeleri, etkinlik alanları genişletilmesi, eğitim, istihdam, sağlık, siyaset, hukuk ve benzeri alanlarda eşit fırsat olanaklarından faydalanabilir olmaları önem taşımaktadır.
Üzerinde yaşadığımız toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizin anneleri ve eşlerinin de topluma emanet olduğunu düşünüyorum. Ne zaman isterlerse yanlarında olmaya devam edeceğiz. Çünkü ne yaparsak yapalım onların haklarını ödeyemeyiz diyerek sözlerini sürdüren Şahin konuşmasında ayrıca son günlerde yine gündeme gelen kadına şiddet olaylarına da dikkat çekti.
Aramızda yaşadığınız bu kutsal toprakları vatan yapan aziz şehit analarımız var. Hepsinin ayrı ayrı ellerinden öpüyorum. Onlar bizlere emanettir. Alemlere rahmet Peygamber Efendimizin dediği gibi gerçekten cennet annelerin ayağının altındadır. Her zaman dediğim gibi onları kendi annelerimizden ayırt etmiyoruz. Yüce Allah hepsine sağlık ve uzun ömürler nasip etsin inşallah.
Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer de konuşmasında toplumun her kesiminden kadını bu anlamlı gün dolayısıyla bir araya getiren Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin'i tebrik etti.
Güzel bir organizasyonu düzenlediği için kendilerine teşekkür ediyorum. Bu öncü kadınlardan oluşan seçkin bir grupla birlikte olmaktan çok mutluyuz.
Organizasyonda kürsüye çıkan Alanya Kadın Hakları Derneği Başkanı Gaye Coşkun, kadınlara bu özel günde değer verip özel bir kahvaltı düzenleyen ATSO Başkanı Mehmet Şahin'e teşekkür ediyorum dedi.
Kendi günü adına düzenlenmiş bu etkinliğe değer verdikleri için Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Belediye Başkan Yardımcısı Nazmi Yüksel'le Yabancılar Meclis Başkanı Abdullah Karaoğlu da Başkan Şahin'e çalışmalarına verdiği destek nedeniyle teşekkür etti.
Bu programı yapan Ticaret Odası Başkanım ve yönetimine teşekkür ediyoruz.
Burada sizlerin huzurunda bu geleneksel programı her zaman yapan, düşünen Ticaret ve Sanayi Odamız Sayın Başkanımız Mehmet Şahin'e sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Kadınlarımız daha da artmalı. Yerel yönetimlerde, Büyük Millet Meclisi'nde, diğer kurumlarda, sivil toplum kuruluşlarında sayılarını arttırmalıyız.